Zafer elde ederek Avrupa kupalarına katılma hakkını geri kazandı. Gözler şimdi Beşiktaş'ta. Siyah beyazlar kas davasından olumlu sonuç alabilecek mi? Az sonra. Fenerbahçe taraftarıyla Galatasaraylı genç voleybolcular arasında olay çıktı. Ankara yolculuğunda neler yaşandı? Az sonra. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde U E F A'dan Sarı Lacivertli Kulübe müjdeli haber geldi. Onay belgesine rağmen Fenerbahçe acaba hala risk altında mı? Az sonra.
Beyaz Futbol'dan herkese mutlu geceler sevgili seyirciler. Yine Türk futbolunun önemli gündem maddeleriyle karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda özel bir konumuz var. Sevgili Selim Soydan hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ahmet Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili Sinan Engin de yine bugün bize eşlik edecek. Ancak Rasim Ozan Kütahyalı malum İstanbul trafiğine yakalandı. O da birazdan stüdyomuzda olacak. Bugün önemli gündem maddelerimiz var. Ee, U E F A'nın Fenerbahçe ile ilgili verdiği karar çok önemli. Bu konuyu öncelikle tabii ki masaya yatıracağız. Aynı zamanda Bursaspor'un da bir yıllık Avrupa'dan men kararı kaldırılmış durumda ve Yeşil Beyazlı kulübümüzde önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde bizi temsil edecek. Aynı zamanda bugün önemli bir gelişme yaşandı. Daha doğrusu istemediğimiz bir gelişme yaşandı ve Fenerbahçeli bazı taraftarlarla Galatasaraylı voleybolcular arasında bir tartışma yaşandı. Bu konuyu da yine tartışmaya açacağız. Aynı zamanda Türk Telekom Arena'da önümüzdeki sezon Beşiktaş maç oynayabilecek mi? Tabii ki bu konuyu konuşacağız çünkü Galatasaray Başkan Yardımcısı Adnan Öztürk'ün önemli açıklamaları vardı. Dilerseniz bu maddeyle başlayalım. Ee, iki haftadır bu konuyu çok fazla tartışıyoruz. Önümüzdeki sezon Türk Telekom Arena Beşiktaş'a açılacak mı, açılmayacak mı? Beşiktaş yeni stadı yapılana kadar maçlarını nerede oynayacak? Bunu merak ediyoruz. Adnan Öztürk'ün önemli açıklamaları vardı sevgili seyirciler. Dilerseniz bu dosyayla başlayalım ve bu konuyu tartışmaya açalım.
Beşiktaş'ın İnönü Stadı'nı yenilediği takdirde maçlarını nerede oynayacağı yılan hikayesine döndü. Siyah beyazların T T Arena'da oynama ihtimaline en çok muhalefet eden isimlerin başında gelen Adnan Öztürk yine net konuştu. Öztürk öncelikle T T Arena'nın kendilerine hediye edilmediğini vurguladı.
Kariyeri bence çok daha e, önemli bir takım olarak. Galatasaray'da da
Herkes bize o stat hediye edilmiş havasında. Biz Mecidiyeköy'deki haklarımızı terk ettiğimiz için bu stat yapıldı. Bu anlaşmadan da devlet karlı çıkmıştır. İki semtteki arsa fiyatları da bunun göstergesidir. Galatasaray stadın açılış gününden bu yana hep baskı içinde oldu. Biz ayrıcalık istemiyoruz. Haklarımızı koruyoruz. Teknik olarak stat iki takımın kullanımını kaldıramaz.
Hatırlanacağı gibi Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Beşiktaş için alternatif olan İstanbul Olimpiyat Stadı'nın tadilata alınacağını söylemişti.
Ben de Olimpiyat Stadı'nın esaslı bir bakıma ihtiyacı var. E, bu bakım onarım faaliyetine bu yaz döneminde başlayacağız. Kısa süre içerisinde ihalesini yapacağız. İstanbul Olimpiyat Stadı rüzgardan ve diğer meteorolojik olaylardan maalesef fazlasıyla etkileniyor. Oradaki mühendislik ve imalat eksikliklerini çok kısa bir süre içerisinde tamamlamak zorundayız.
Adnan Öztürk ise bu durumu şu sözlerle eleştirdi. Beşiktaş'ın şu anki mali tablosuyla bir senede stat inşaatını bitirme imkanı yok. Kaldı ki böyle büyük projeler en aşağı iki üç yılda tamamlanabiliyor. Yani Beşiktaş bize bir seneliğine gelmiyor. Biz iki bin yirmi olimpiyat oyunları için adayız. Eğer şimdi tadilat yaparsak arada geçen zamanda olimpiyatlar için tekrar tadilat yapılması gerekir. Yeni bir açıklamada Başkan Ünal Aysal'dan geldi. Aysal, Beşiktaş ısrar ederse genel kurula sorarız dedi.
Beşiktaş e, dost bir kulüp. E, ebedi e, so, çok eski bir dostluğumuz var. Birbirimizi üzecek, birbirimizi yoracak, birbirimizi incitecek hiçbir şey yapmayız. E, Galatasaray'ın bu, şu anda arenadan kaynaklanan bir sürü sorunu var. Daha bir sürü eksiklerimiz var. Bunların tamamlanması ve e, Galatasaray'ın kurmuş olduğu düzenin de zarar görmemesi için Beşiktaş'ın bu konuda fazla ısrarlı olmayacağını tahmin ediyorum. Ama e, şeyden e, bu tip ısrarlar devam ederse bizim görevimiz yönetim olarak bunu e, genel kurula sunmak, tüzüğümüze uygun olarak da orada oylatmak.
Galatasaray cephesinin açıklamaları bu yöndeydi sevgili seyirciler. Beşiktaş yeni stadı yapılana kadar maçlarını nerede oynayacak? Adnan Öztürk'ün bir açıklaması var. Stat en az iki yıl sürer ve iki yıl burada Beşiktaş'ın oynaması büyük bir külfet dedi Türk Telekom Arena için. Aynı zamanda Olimpiyat Stadı'nın bakıma alınması da o ihtimali bir anda ortadan kaldırdı. Belki de Beşiktaş'ın Türk Telekom Arena yolu açıldı diye düşünüyorum. Dilerseniz Sinan Engin'le başlayalım. Ee, Beşiktaşlılar onun e, yorumlarını merakla bekliyor. Sizin çözüm öneriniz de bu durumda. Yani yol nereye götürüyor bizi?
Şimdi Erkut, yani daha önce geçen haftalarda da söylediğimde burada e, öncelikle öncelikle e, <clears throat> Galatasaray yönetiminin bunda gönül rızası olması çok önemli. Hoş geldiniz Rasim Bey.
Rasim de stüdyomuza geldi. Sevgili Rasim Ozan Kütahyalı, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ee, şimdi tabii burada Sayın Ünal Aysal genel kurula falan getiririz falan diyor. Genel kurulda öyle bir şey yok. Öyle bir konu yok. Genel kurulluk bir durum yok Galatasaray'ın. Çünkü bunu aynı şekilde protokoller, devletle, Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile arasında olan bir e, konu bu. Aynı şekilde e, ben yine söylediğim gibi geçen hafta dedim ki Beşiktaş yönetimi önemli olan Galatasaray yönetiminin rızasıyla Bu işe hareket etmesi lazım. Çünkü Galatasaray'ın önümüzdeki sezon hedefinin büyük olduğunu, şu an otuz beş bin üzerinde bir kombine satışı olduğunu ve Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası falan filan önemli bir maç yoğun trafiği olacak. Zemin bozulacak. Ee, insanlar koltuklarını alacak, haftaya localarını alacak, haftaya Beşiktaşlılar gelecek bir hafta falan filan. Oradaki bir taraftarların bir takım rahatları kaçacak. Yani Galatasaray yönetimi bu konuda kendilerine göre çok haklı. Ama burada başka bir şey var. Tabii bir yapılan bir protokol var. Bu stat Galatasaray'ın değil. Galatasaray bu stadı e, tamamıyla kendine geçirmiş değil. Ama yine söylüyorum, e, Galatasaray buna rıza göstermiyor. Ama Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın e, İnönü Stadı'nın izinlerini daha aldığı tam bitmediğini duydum. E, tamamıyla e, stada ne zaman başlanacağı belli değil. Onun için ben e, şu an ben yine de söylüyorum, ben Beşiktaş'ın İnönü Stadı'nda maçlar oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray hem bu işe çok e, gönülden sıcak bakmıyor. Galatasaray taraftarları e, bu işe çok sıcak bakmazlar. E, önemli bir e, tepkiler olabilir. E, öyle bir Beşiktaş önce bir İnönü Stadı'nın izni alsın, ondan sonra baksın. Ben yine söylüyorum, Beşiktaş İnönü Stadı'nı türbün türbün yapması ve Beşiktaş için hayırlısı Galatasaray'ın e, rahatını bozmamasının gerektiğini düşünüyorum.
Bugün e, Galatasaraylı bazı taraftarlardan şöyle bir görüş ve eleştiri geldi. Kendi e, kulüp yönetimlerine. E, kombine biletleri bir ay içerisinde geri iade etme hakları varmış Galatasaraylıların. Şu anda da e, eğer ki hani Beşiktaş'a izin verirse yönetim, Galatasaraylı bazı taraftarlar kombine biletlerini iade etmekle en azından tehdit ediyorlar.
Neden? Vermezler ya. Yok, olmaz o. Bak. Şimdi sevgili Erkut, öyle bir şey olmaz.
Galatasaray yönetimi bundan bir hani genel kurula soracağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyorlar mı?
Yok, olmaz. Hayır hayır. Galatasaray, bak Galatasaray taraftarı Galatasaray'ı bu sene seyretmek ister. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak.
Tabii.
Onu, onların hepsi şehir efsanesi. Orada üç yüz beş yüz tane çıkar, kendisi istiyorlarsa gider televizyondan seyreder. O ayrı bir şey ama stat'tan engelleyemezsin. Bu sene Galatasaray önemli de transferler yapacak. Galatasaray'ın tamamıyla bu seneki seyir zevkini e, yaşayacaktır Galatasaray taraftarı. Onun için o değil. Burada daha başka bir konu var. Galatasaray yönetimi buna sıcak bakmıyor. Yani Fatih Hoca öyle bir şey söyledi. Gelsin oynatalım, hemen Ultra Aslan'dan hemen bir tepkiler geldi. Şeyler geldi. Yani buna Galatasaray yönetimi e, sıcak bakmaz. Hem taraftar hem de kendi düzenini korumak adına.
Peki, peki
Beşiktaş'ın da
Beşiktaş ısrar
sevgili
Beşiktaş'ın da evet
etmesin diyorsun.
Sinan, bir şey sormak istiyorum.
Selim abi.
Doğru mu bu bakış açısı?
Şimdi kendine göre haklıdır. Neden haklıdır? Şimdi diyor ki ben bu sene büyük oynuyorum. Stadım yapılmış. Bu stat yıllardır biz uğraşmışız. Her hafta benim kırk bin elli bin taraftarım gelecek. Localarımı satacağım. Haftaya ne olacağı belli değil, Beşiktaş gelecek.
Eğer bu stat Beşiktaş'ın olsaydı.
Hmm. Beşiktaş aynı durumda olsaydı ben Beşiktaş'ın da e, sıcak bakacağını çok düşünmüyorum. Hiçbir takımın, bak hiçbir takım bu kadar.
Ya.
Biz bir İtalya'daki
Evet abi.
Her, her takım sıcak bakması
Inter, Inter, Selim abi,
Selim abi.
lazım bana göre.
biz Inter Milan Avrupa'daki seviyeye ulaşma. Bak zemin bozulur. İtalya'nın Milan'ın şey Inter'le Milan oynuyor. Sağ tarla gibi. Yani Galatasaray taraftarı buna memnun olmaz. Bu iş gönülsüz olur.
Abi sahanın tarlası ayrı. Sevgili Sinan Engin, Selim abi. Artık bizde kulüpte, bizde devletin yani Şükrü Saracoğlu da devletin. Şükrü Saracoğlu da bir de Fenerbahçe'nin gibi bir algı var. Ayrı orası Fenerbahçe'nin de devletin ama Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım şunlar yaptı daha çok. Ama o statlar artık eskiden mesela İnönü Stadı bir örnek yapılırdı. Herhangi bir kulübe ait gibi gözükmezdi. Herkes oynardı. Şu an baktığın zaman şeyler sarı kırmızı, e, tabela, tabelalar sarı kırmızı, giriş sarı kırmızı, şeyler sarı kırmızı.
Tabii.
Ne onun ismi? Koltuklar sarı kırmızı. Her şey sarı kırmızı. Orada en ufak bir reaksiyonda kırarlar. Tersi de olur. Şimdi Beşiktaş'ta İnönü'de artık Beşiktaş stadı oldu.
Aynen.
Çünkü yani öyle hale geldi.
Ya şimdi burada realist bakmak lazım.
Yani gerçekçi olmak lazım.
Yani gerçekçi olmak lazım konuya. Yani baktığın zaman Galatasaray yönetimi, Galatasaray taraftarı